Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şirk insanın yapmış olduğu bütün ibadetleri boşa çıkarır. Allah bir insan kendisine ibadet ettiği zaman eğer o ibadeti içerisinde şirk varsa onun ibadetlerini kabul etmez. Bugün insanlar Allah'a şirk koşuyor. Adamlar diyor ki kardeşim bu adam sakallı. Bu adam namaz kılıyor. Bu adam hayır hasenat yapıyor. Sen nasıl müşrik diyorsun? Sakallı diyor. Ebu Cehil'den daha mı uzun sakalı var? Ebu Cehil'den daha mı çok hayır hasenat yapıyor? Efendim işte itikafa giriyor, namaz kılıyor, oruç tutuyor. Ya Ebu Cehil gibi mi? Günlük Kabe'yi tavaf edebiliyor mu? Ebu Cehil her gün Kabe'yi sabah kalktığında tavaf ediyordu. Günlük Allah'a dua ediyordu. Hatta Bedir'e giderken onun Kabe'nin eteklerine yapışıp Ya Rabbi kim haklıysa onu galip getir diye dua ettiği nakledilir. Hayır hasenat yaparlardı. Allah'ın evine gelen hacılara, Allah'ın evine gelen umrecilere yemek yedirirler. Deve keserler, su ikram ederler, sofralar kurarlardı. Muharrem'in 10. gününde Kureyş müşrikleri oruç tutarlardı. Ya müşrik oruç tutar mı? Tabi tutar kardeşim. Sonra haramaya hürmet ederlerdi. Ölülerine kefen giydirirlerdi. Sünnet olurlardı. Ya müşrik namaz kılar mı? Müşrik oruç tutar mı? Müşrik bir adam umre yapar, umre, yapar umre yapar mı? Müşrik bir adam hac yapar mı? Hac yapar mı? Hac evet. Hem de alasını yapar. Yani bu ibadetleri müşrikler yapıyorlardı fakat onlar Allah'a şirk koştuklarından dolayı Allah onların bu amellerini kabul etmiyordu. Yani ibadet yapmak kardeşler insandan müşrik olma vasfını kaldırmaz. Şirk Allah'ın bir hakkını Allah'tan başka birisine vermek yaratmak, rızık vermek, ibadete hak sahibi olmak, kaybı bilmek, fayda ve zarar vermek, kanun koymak, hükümran olmak, egemen olmak, egemenliği elinde bulundurmak. Bir insan bu haklardan bir tanesini Allah'tan başkasına verirse, Allah'tan başkasına nispet ederse o insan Allah'a şirk koşmuş olur. Adam dese ki ben Allah'ın yarattığını kabul ediyorum. Evet Allah yaratandır. Lakin tabiat da yaratır. Böyle bir şey dese biz ne deriz? Sen şirk koşuyorsun. Bu şirktir. Neden şirktir? Çünkü ela halk. Dikkat edin yaratmak Allah'a mahsustur. Şimdi bakın. Aynı yaratmak benimdir diyen Allah, benim hakkımdır diyen Allah hükmetmek de benimdir diyor. Hükmetmek de benim hakkımdır diyor. Ela halku vel emr. Dikkat edin sadece yaratmak ona mahsus olduğu gibi hükmetmek de sadece ona mahsustur. Kardeşler 30 küsur ayet var Kur'an'da hakimiyet benimdir diyen, hakimiyet sadece Allah'ındır diyen, hakimiyetime ben kimseye ortak etmem diyen. Bakın buyuruyor ki Rabbimiz, وَلَا يُشْرِكُ ف۪ي حُكْمِهِ اَحَدًا Allah egemenliğine kimseye ortak etmez. اِنَ الْحُكْمُ اِلَّا Hakimiyet sadece ve sadece Allah'ındır. Allah'ındır Bakın hakimiyet Allah'ındır demiyor. Hakimiyet başkasının değil sadece Allah'ındır. Kardeşim ya 30 küsur ayeti inkar edeceğiz ya da egemenlik Allah'ındır diyeceğiz. Ya bu kadar. Egemenlik milletin olamaz. Bir insan egemenlik milletindir derse vallahi Allah'ın bu 30 küsur ayetini inkar etmiş olur. Sen tutuyorsun egemenlik milletindir. İnsan da kanun yapabilir diyorsun. Sen böyle dersen kusura bakma Ebu Cehil'den ne farkın kaldı? Ne farkın kaldı? Sen böyle yaptıktan sonra sakallı ol, şarşaflı ol, anın Kabe'nin önünde secdede patlasın. Her yıl hacca git, hayır hasenet yap, hayvanları doyur, sabahı kadar teheccüd kıl. Binlerce fakire yardım et. Vallahi boşadır. Vallahi boşadır. Allah için yapmayın, etmeyin cehenneme gidiyorsunuz diyemiyor hoca efendiler. Bu toplum namazı biliyor kardeşim, orucu biliyor, zekatı, hacı biliyor, sadakayı, gece namazının faziletini biliyor. Biz insanlara çıkacağız diyeceğiz ki, gelin hakimiyeti Allah'tan başkasına vermeyin. Gelin Allah'a bu noktada şirk koşmayın. Şirk koşmayın.